Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi anlatımın akışını bozmaktadır? Aşırı yorgunluk, çok uzun uyku veya sadece birkaç saat normal uyku zamanını geciktirmek kişilerde gözaltı morluğu ile sonuçlanabilir. Bu nedenle her gün belli bir saatte yatıp yine belli bir saatte kalkmak gerekir. Uyku açlığı cildin renksiz ve soluk görünüm kazanması ile cilt altındaki koyu renkli doku ve kan damarlarının daha görünür hale gelmesine sebep olur. Bunun yanında uykusuzluk göz altında sıvı birikimine neden olabilir ve bu sıvı birikimi göz altlarının daha şişkin bir görünüm kazanmasına yol açar. Ayrıca bazı kişilerde şişmiş kirpik bölümünün meydana getirdiği gölgelenmeler gözaltı morluğuna dönüşebilir. Bir de gözaltı morluğu, iki de yine cildin renksiz görünümü, üçte göz altındaki sıvı birikimi, yine gözdeki şişkinlik, beşte yine göze dair, gözaltı morluğuna dair ifadeler. Ama iki de belli saatte yatıp belli saatte kalkalım demiş. Gözaltı morluğuyla, uyku açlığıyla, cildin renginin değişmesiyle ilgili bir ifade olmadığı için bu anlatımın akışını bozmaktadır ve cevap da B şıkkıdır. Bu parçadan yeni nesil okur ve yazarla ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Yazarların kurguladığı kötü karakterlerin yaşamları, ilişkileri, entrikaları, maceraları, eylemleri okuru gerçek hayattakinden çok daha fazla ilgilendiriyor. Toplumun, insanların en önemlisi okurun da buna mı psikolojisi bozuldu sorusu geliyor aklıma. Çünkü o da değişti. Polisiyelerden, alacakaranlık serilerden, vampirlerden, zombi öykülerinden hoşlanması, katillere sempati duyması da mı acaba kötücü, zevk veren bir karabasana dönüştürdü? Yazarlar kurguladıkları karakterler ile insanın içinde gizlediği kötülükleri su yüzüne çıkartır oldular. Yazar gerçekte kişisel olarak asla adını bile ağzına alamayacağı, hayal dahi edemeyeceği kötülükleri kurguyla pek de başarılı anlatıp duygularını başkalarıyla paylaşabilir. Kitaplardaki kötü karakterler ya da tipler bazen yapmayı hayal ettiğimiz ama yapamadığımız şeyleri yaparlar. Günümüz okurlarının sıra dışı, sıra dışı öykü ve karakterleri tercih ettiği, evet daha çok kurguladığı kişiler oluyor.
Günümüz yazarlarının yazdıklarıyla insanın kötü yönünü yansıttığına, aslında insanın içinde gizlediği kötülükleri su yüzüne çıkartırmış. Günümüz okurlarının kurgusal olayları gerçek yaşamdakilere göre daha çok takip ettiğini, evet insanlar gerçek hayattakinden çok daha fazla ilgileniyormuş. Günümüz yazarlarının kötü karakterleri başarılı bir senaryoyla okuyucuya sunmaya başladığına, evet bunu da başarılı bir şekilde yapıyor. Ama günümüz yazarlarının kurguladıkları kötü senaryolarla yeni bir edebiyat akımı oluşturduğuna ulaşılamaz. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden anlamlı bir bütün oluşturulması için sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? İlk önce neyle başlattığımıza bakmamız lazım. Bu arada diye başlatılmaz. Buna göre diye başlatılmaz. Ee, bakalım beşi attık zaten. iki, üç ya da dört ile başlayacakmış. iki ile başlatalım. Genellikle ilk gençlikte tutulan günlüklerin ileriki yaşlarda da bunamayı önleyecek şekilde insanlara yardımcı olabileceği ortaya çıktı. Eğer böyle başlatırsak devam edelim. Edebi faaliyetlerde bulunmanın hafıza üzerindeki etkilerini inceleyen araştırmacılar, Avustralya'da yaşayan ve yaklaşık on yıl boyunca takip edilen yetmiş yaş üstü on bin kişinin verilerini analiz etti. Evet. Buna göre günlük tutmak, mektup yazmak veya bilgisayar kullanmak gibi daha fazla okuryazarlık faaliyetlerine katılanların demans geliştirme olasılığının yüzde on bir daha az olduğunu keşfettiler. Hemen analizleri sonucunu anlatmış burada. Bu arada oyun, iskambil veya satranç oynamak veya bulmaca çözmek gibi aktif zihinsel faaliyetler yüzde dokuz oranında daha az riskle bağlantılıydı. Bunu getirdik. Araştırmacılar ayrıca ahşap işleri, metal işleri, resim veya çizim gibi sanatsal faaliyetlerin ve gazete okumak veya müzik dinlemek gibi pasif zihinsel faaliyetlerin hastalığa yakalanma riskini yüzde yedi oranında azalttığını buldular demiş. Bu şekilde ilk önce ne olduğunu, yapılan araştırmayı, araştırmanın sonucunu ve başka nelerde etkili olduğunu söyleyerek paragrafı oluşturmalıdır. Bu yüzden de cevabımız B şıkkı olur.
Bu parçanın dil ve anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi söylenemez? İnsanoğlu dünyaya ayak bastığı günden beri ağaç onun gözünde çözülmez bir bilmecedir. Kışın her tarafı dökülür. Garip yönleri gösteren dalları ile kupkuru bekler. O zaman bir çekmece gibi kapalıdır. Çok geçmeden bu çekmecenin kapağı aralanır. İçinde sakladığı sır tütmeye başlar. İğne ucu kadar ince gözeneklerinden yeşil yapraklar fışkırır. Tabiatın en karmaşık nakışlarını çerçeveleyen çiçeklerle donanır. Fakat o henüz eserini vermiş değildir. Bütün bunlar gelmek üzere bulunan bir eserin şenliği. Nitekim biraz sonra çiçekler dökülmüş, yapraklar yeşermiş ve dallarında bir kandil gibi meyveler belirmiştir. Bu meyveler her biri ağaçtan gelen ve her biri içinde birer ağaç taşıyan bu meyveler, açlık ve susuzluğa göklerin indirdiği çarelerdir. Benzetmeden yararlanılmıştır. Çekmece gibi kapalıdır demiş, kandil gibi meyveler benzetme yapılmıştır. Karşılaştırma yapılmıştır. En karmaşık nakışlar derken, insan dışı varlıklara insan özelliği kazandırılmıştır. Eser vermek insana ait bir özelliktir. Abartmaya yer verilmiştir. İnsanoğlunun dünyaya ayak bastığı günden beri ağaç onun gözünde çözülmez bir bilmecedir demiş. Bunu abartmış ya da en karmaşık nakışlarını çerçeveleyen çiçeklerdir, yeşil yapraklar fışkırır. Bunlar birer abartmadır ama birinci kişili anlatım değil, üçüncü kişi anlatım vardır. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır. Bu parçadan çıkarılacak en kapsamlı yargı aşağıdakilerin hangisidir? Bir insanın değerlerinin neler olduğunu belirlemesi başlangıç noktasıdır. Ama insanın sadece değerlerini belirlemesi yeterli değildir. Asıl olan insanın sahiplendiği değerleri taviz vermeden uygulama kararlılığı göstermesidir. Mesela dürüstlüğü kendisine ait bir değer yargısı olarak benimseyen insan, para kazanmak ya da gerçeği saklamak gibi bir ikilemle karşı karşıya kaldığında elbette gerçeği söylemeyi tercih edecektir. Para kazanmayı önemseyen kişi ise bu da bir değer yargısı olarak tercih sebebi olabilir. Bunun tersini yapar. İnsanın kendine pusula olarak seçtiği değerlerine uygun davranması, onu Mevlana'nın dediği gibi olduğu gibi görünen, göründüğü gibi olan bir insan yapar.
Bu düzeye ulaşmak hayattaki en önemli başarı ölçütlerinden biridir. Yani doğru kararlar vererek buna göre yaşamını sürdürürsen başarılı olursun diyor. Doğru değer yargılarını seçip buna uygun bir yaşam süren kişilerin hayatta başarıyı yakaladığı söylenilebilir. Çünkü ne diyordu? Kendine bir pusula olarak seçtiğin değerlerine uygun davranmalısın. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerden hangisiyle başlar? Sanat için sanat görüşü sadece sanat olduğu için vardır fikrini savunan bir görüştür. Belli bir amaca yönelen eğilimin sanatı öldürdüğünü düşünenler bu görüşü savunurlar. Örneğin Türk Edebiyatı'nda Servet-i Fünuncular bu görüştedir. Onlar hiçbir şekilde toplumsal konuları, toplumu ilgilendiren sorunları eserlerinde ele almamışlardır. Servet-i Fünun'dan önce Tanzimatçılar Batı kimliğinde bir edebiyat anlayışı savunmuşlar, ancak yeni oluşturdukları edebiyat kimliğini alıştırmak için sanat toplum içindir görüşünü savunmuşlardır. Bundan nedenle başarılı oldukları ise tartışılır. Hep sanat toplum içindir, toplumu ilgilendirmek, toplumla ilgili yazmak gibi konular varken beşten sonra Batı kimliğine, edebiyat kimliğine dönmüştür olay. Bu yüzden beşten itibaren yeni bir paragraf başlatmalıyız. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Bu parçada dil ve iletişimle ilgili olarak aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir? Bugün sokaktaki insanın dağarcığında kaç kelime var acaba? beş yüz mü, üç yüz mü? Dilin zenginliği ve kelime dağarcığının genişliği iletişimde önemli bir rol oynar. Bir kişinin kelime hazinesi onun düşünce dünyasını, ifade yeteneğini ve karşısındakinin ne kadar etkili bir şekilde anlayıp kendini ne kadar anlatabileceğini belirler. Günümüzde teknolojinin hızla gelişmesi, iletişim araçlarının çeşitlenmesi ve sosyal medyanın yaygınlaşması, dil kullanım alışkanlıklarımızı önemli ölçüde değiştirmiştir. Kısaltmalar, jargonlar ve argo ifadeler özellikle gençler arasında popüler hale gelmiş, bu da geleneksel kelime hazinesinin kullanımını azaltmış olabilir. Ancak zengin bir kelime dağarcığına sahip olmak, edebiyatı, sanatı, bilimi ve felsefeyi daha iyi anlamak için gereklidir. Bu nedenle kelime hazinesini sürekli genişletmek, okuma alışkanlıklarını geliştirmek ve çeşitli konularda bilgi sahibi olmak, bireysel ve toplumsal gelişim için çok önemlidir.
Teknolojik gelişmelerin dili kullanma yöntemlerini değiştirdiği, günümüzde teknolojinin hızlı gelişmesi, iletişim araçlarının çeşitlenmesi önemli ölçüde dilimizi değiştirmiştir diyor. Düşünsel metinleri anlamanın geniş bir sözcük dağarcığına sahip olmayı gerektirdiği, bir insanın kendini ifade etmesi kelime hazinesiyle alakalıdır. İyi bir iletişimin geniş bir söz dağarcığıyla gerçekleşeceğine, aslında sadece kendini ifade etmesi değil, karşılıklı iletişim için de bunu söylüyor. Güncel yaşamda kullanılan sözcük sayısının sınırlı olduğuna, sokaktaki insan kaç kelime kullanıyor? beş yüz mü, üç yüz mü? Bunlar sınırlıdır demiş. İşi gereği sık iletişim kuran bir kişinin geniş bir sözcük dağarcığına sahip olacağına değinilmemiştir. Bu yüzden cevabımız E şıkkıdır. Bu parçada aşağıdakilerin hangisi üzerinde durulmuştur? Bugün sokaktaki insanın dağarcığında kaç kelime var acaba? beş yüz mü? üç yüz mü? Dilin zenginliği ve kelime dağarcığının genişliği iletişimde önemli rol oynar. Bir kişinin kelime hazinesi onun düşünce dünyasını, ifade yeteneğini ve karşısındakini ne kadar etkili bir şekilde anlayıp kendini ne kadar anlatabileceğini belirler. Günümüzde teknolojinin hızla gelişmesi, iletişim araçlarının çeşitlenmesi ve sosyal medyanın yaygınlaşması dil kullanım alışkanlıklarımızı önemli ölçüde değiştirmiştir. Kısaltmalar, jargonlar ve argo ifadeler özellikle gençler arasında popüler hale gelmiş, bu da geleneksel kelime hazinesinin kullanımını azaltmış olabilir. Ancak zengin bir kelime dağarcığına sahip olmak edebiyatı, sanatı, bilimi ve felsefeyi daha iyi anlamak için gereklidir. Bu nedenle kelime hazinesi sürekli genişletmek, okuma alışkanlıklarını geliştirmek ve çeşitli konularda bilgi sahibi olmak bireysel ve toplumsal gelişim için çok önemlidir. Kelime dağarcığının kitap okuyarak genişleyebileceği ve bu sayede sanatın, bilimin anlaşılır olabileceği, okuma alışkanlıklarını geliştirmekte, kelime hazinesini sürekli geliştirmekte, sanatın, bilimin daha anlaşılır olmasını söylüyor değil mi? Bakın sanat, bilim ve felsefe için önemlidir demiş. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır.